Evet arkadaşlar, şimdi ince şiş çubuklarından güzel bir ev yapmayı planlıyorum. Yapacağım evin boyutunu ayarladım şu şekilde. Şöyle. Ayarladığım boyutları da şöyle yandan yapacağım yerleri yapıyorum. Şu şekilde. Sizler de böyle yapabilirsiniz. İnce çay kaşıklarının, tahta çay kaşıklarına şöyle bunları dizersiniz. Şu şekilde. Pencere kıvamını boyutuna göre ayarlarsınız kendi yapacağınız evin. Ben biraz büyük yaptım pencereleri. Bu şekilde rahatlıkla yapıştırabilirsiniz. Düzgün bir şekilde olacağından eminim. Şimdi ben yapmaya devam ediyorum. Aşama aşama size göstereceğim nasıl yapıldığını.